Murat konuş, Murat abi.
Hayır hayır, uzun değil, uzun değil.
Bizde.
Gel. Gel Yusuf.
Dış dış.
Hepiniz aynı yerdesiniz. Hepiniz git. Buradayım git.
Ya abi.
Bravo abi.
Abi. Çizgiye, çizgiye. Bak burada. Ben de.
At dışarıya. Atın şu dışarı topu ya gel.
Koy koy.
Kime? Rakibe ver.
Kapat barajı yap. Barajı İki kişi tamam.
Şuraya bir kişi, şuraya bir kişi. Bak
bak bak. Ver ver ver. Arkana bak ver.
Şuraya. Devam et, koş önden koş.
Arka, arka.
Buradayım ben, buradayım.
Oğlum kırk beş kilosun.
Arkayı kaçırma.
Hemen baraj.
Arkayı kaçırma. Ben barajdayım.
Bak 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 beyler bak bak gidiyor bak. Tamam ben de bırak.
Biriniz gidin hadi.
Kaleye vur. Kale sektirme o topu. Ya da yumrukla.
Kaleye vur. Çok iyisin, çok iyisin. Harika şut. Harika şut.
Eren ileri gidiyor. Gel Musa. Yusuf.
Dön.
Dön geri. Yusuf gel. Yusuf. Yusuf.
Topu hızlı hareket et biraz.
Gönder abi çık. Arka boş.
Çek.
Kimse yok, kimse.
Hadi Musa.
Yapma gel.
Çek kaleye be.
Şu an kimse yok.
Yapmayın şunu ya.
Abi niye burada?
Önder abi sektirme sakın.
Önder tek de. Arkaya şimdi.
Ömer dışarıdayım.
Gel.
Dışarıdayım.
Abi.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Bir bas, bir bas.
Çok kötü pas durdu, pardon. Murat geldi. Turgut.
Ananı sikeyim.
Çok iyisin Turgut, çok iyisin Turgut.
Eren haydi ileri.
Kapattım.
Yok oğlum defans
Orta gel, orta gel, izle orta gel.
Ah be, ah be. Geldi. Tutabiliyor hala.
Sakinsin, sakinsin.
Bana demesen var ya. Abi önündeyim. Bravo, bravo. Devam et. Devam et. Arkaya gidiyor. Buraya al, Önder abi. Geliyor.
Tamam.
Mert arkaya al, burayı ben alayım.
Geldi, geldi Turgut.
Kale, kale.
Hadi be. Bas bas, kaleyi de bas.
Ömer bırakma Ömer.
Geldi.
Ömer
Ya yürü oyna, Önder abi arkanda.
Çok iyisin abi.
Ben atabiliyor, kimse yok.
Terse Eren'e. Eren sakin ol, arkandayım.
Bravo oğlum. Öne alın beyler. Halı sahibi fazla ama
Penaltı mı?
Evet, evet.
Ah be.
Bravo, bravo, bravo. Gol öne.
Alın arkayı.
Ah!
Haydi haydi haydi.
Aynı böyle, aynı böyle.
Çok iyi be.
İçeride, içeride, içeride. Adam içeride zaten. İçeride adam. Abi kurban olayım bak. Sen içeride, içeride. Vallahi içeride.
O içeride de adamın göbeği var ama. Adam boşa balkon yapmadı ya.
Gol.
Burada kamera yok ya herhalde.
Var var. Burada var abi.
Hangi çizgi kamerası var ha?
Şey yapar. Kale değişiyor. Kale değişiyor.
Yiğit gel kanka.
Su alalım da birkaç tane. Hocam oradan bir beş tane
Adamı kornere top uzaklaştıramadık ya. iki metre boyumuzdan kornere top vuramıyoruz. Değil mi Yiğit?
Üç tane bacak arası.
Kim başlıyor?
Ben şunların az daha iyi olsun da. Çok kolay şut şey imkanı geliyor şuralarda.
Adama çarpıyor da adama çarpmasın.
Bekleme işte, hemen al önüne vur. Bir de ortalarda mesela kullanıyorsun ya orta. Onlar karşılayınca burası bomboş kalıyor.
Ha, öyle bir tane yedik.
Yedik işte. Ha, onu dikkat et mesela. Şey Önder'e bak, Önder dışta bomboş kalıyor. Böyle hemen yaklaşınca Önder'le oynadım.
Yapalım. Hadi bakalım.
Kale. Top sende oğlum, kale.
Tamam mı?
Tamam.
Çok güzel açıyorsun, tamam mı? Vurması daha kolay. Arkaya attığın zaman kontra yiyor.
Tamam.
Bırak onları atsınlar, önemli değil.
Kale geliyor.
Pardon.
Merdo. Ortada kanka. Evet nerede? Hey göster.
Gel. Okey.
Evet çak onu, çak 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 çak.
Aa! Çok iyiydi ya.
Sana gibi adansana hayvan.
Kanka adam vardı. Adam adama çarpacaktı. Dayım abi aldın.
Kapat kapat. Kapat çok güzel. Eren tek yap tek.
Eren yukarıdayım Eren.
Hey!
Yavaş yavaş sakin ol.
Sen niye geldin lan buraya?
Oğlum batak boştaydı lan. Gelmiyor, vermiyor.
Pardon, pardon.
Musa haydi.
Pardon
Haydi haydi.
Gel. Eren, Eren.
Atarsın. Ah be.
Yapın şunu hadi.
Beklemiyordun değil mi? Bacakları açık yaptım.
Direkt ayağına.
Abi abi.
Top ayıp, top Topla alakası yok. Var mı hata?
Vuracağım mı?
Atsın ya.
Normalde hak benim hakkım da.
Senin hakkın mı?
Ben vurayım lan. Oğlum vurmadık ya.
Dur abi vursun bırak. Vuracağım vur. Yok yok vur.
Vur abi vur Murat vur Murat vur. Hadi hadi hadi. Murat vur. Murat vur topa.
Yapması lazımdı ya.
Murat hadi.
Hadi Murat hadi.
Olur olur bir şey yok bir şey yok. Fark var hala. Bir fark var hadi. Hadi bir fark var daha hadi. Relax.
Yusuf abi çok iyi pastı.
Daha sert topu. Sert.
Bir fark öndeler.
Önde dışarıdayız. Tabii yok. Fark yok hala tabii yok. Tek. Ah be.